Yapay zeka artık hayatımızda sadece bir araç değil, iş dünyasındaki en yeni ve belki de en dönüştürücü ortağımız. Peki bu yeni ortaklık profesyonel dünyayı ve kariyerlerimizi nasıl kökünden değiştiriyor? Gelin bu analizde bu büyük dönüşümün stratejik katmanlarını ve pratik sonuçlarını hep birlikte inceleyelim. Bu dönüşümün tam merkezinde teknolojiyle kurduğumuz ilişkinin temelden değişmesi yatıyor. Düne kadar teknoloji bizim için bir çekiç ya da bir hesap makinesi gibiydi. Yani ona bir komut verirsiniz, o da belli bir işlevi yerine getirir. Ama şimdi durum çok farklı. Artık karar süreçlerimize dahil ettiğimiz, ona sorumluluk ve bir dereceye kadar otonomi verdiğimiz ortaklarla çalışıyoruz. Bu da şu demek, profesyonel artık sadece teknolojiyi kullanan biri değil, yapay zeka ile birlikte yeni bir değer üreten birine dönüşüyor. Peki bu yeni ortaklık profesyoneller ve kurumlar için pratikte ne anlama geliyor? Yani evet, verimlilik artıyor bu cepte ama bunun ötesinde bu paradigma değişimi hangi yeni yetkinlikleri bir zorunluluk haline getiriyor ve iş yapış şekillerimizi nasıl kalıcı olarak değiştiriyor? İşte bu analizde tam olarak bu soruların stratejik ve operasyonel cevaplarının peşine düşeceğiz. Bu kapsamlı dönüşümü daha iyi anlamak için konuyu beş kilit alanda mercek altına alacağız. Önce delegasyon kavramının yeni tanımına bakacağız. Sonra bu yeni dönemde hangi temel yetkinliklerin öne çıktığını inceleyeceğiz. Ardından insan-makine dinamiğinin karmaşıklığına, etik ve performans arasındaki doğrudan ilişkiye ve son olarak da hem bireyler hem de kurumlar için stratejik sorumlulukların neler olduğuna odaklanacağız. İlk durağımız delegasyon paradigması. Delegasyon, yönetim biliminde hepimizin bildiği bir kavram. Bir görevi veya yetkiyi başkasına devretmek. Ancak şimdi bu sorumluluğu bir insana değil, insan olmayan bir varlığa, yani yapay zekaya devrediyoruz. İşte bu oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Çünkü bu artık sadece bir görevi atamak değil, karar verme yetkisinin bir kısmını doğrudan makineye devretmek anlamına geliyor. Bu durumun pratik sonucu ne? Artık bizim işimiz sadece bir programın düğmelerine basmak, onu kullanmak değil. Artık bir proje yöneticisi gibi, bir üretici gibi davranarak yapay zekaya görevler devrediyor, onun ürettiği çıktıları denetiyor, yönetiyor ve ortaya çıkan nihai üründen sorumlu oluyoruz. Bu da şu demek, geleneksel iş tanımlarımız ve bildiğimiz konfor alanları artık yetersiz kalıyor. Sınırlarımızı çok daha fazla genişletmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün, bir iş arkadaşınıza bir görev verdiğinizde onun tecrübesini, düşünce yapısını, güçlü yönlerini, hatta potansiyel ön yargılarını az çok bilirsiniz. Aranızdaki güven ilişkisi paylaştığınız ortak deneyimlere dayanır. Peki ya yapay zekaya bir işi delege ettiğinizde? İşte tam bu noktada karşımıza meşhur kara kutu sorunu çıkıyor. Yapay zekanın bir karara varırken kullandığı mantığı, eğitildiği verinin tüm sınırlarını veya içindeki potansiyel ön yargıları tam olarak göremiyoruz. O zaman kritik soru şu, içini tam olarak görmediğimiz bir şeye nasıl güvenebilir ve onu nasıl etkin bir şekilde yönetebiliriz?
İşte bu kara kutu sorunu ve delegasyon zorunluluğu bizi bu analizin en kritik sorusuna getiriyor. Bu yeni ortaklıkta başarılı olmak için tam olarak hangi yetkinliklere, hangi becerilere ihtiyacımız var? Popüler kültürün ve medyanın sürekli pompalamasının aksine, geleceğin en değerli yetkinlikleri salt teknik beceriler değil, çok daha derinlemesine stratejik bir yapıya sahip. Elbette, prompt mühendisliği gibi yapay zekaya doğru komutları verme becerileri önemli, ancak bunlar sadece birer taktiksel araç. Asıl mesele bu araçları hangi stratejik amaç için, nasıl ve ne zaman kullanacağını bilmekte yatıyor. İşte bu stratejik yapının temelinde üç yeni nesil okuryazarlık yatıyor. Bunları sadece birer beceri olarak düşünmeyin. Bunlar, yapay zekayla etkili bir ortaklık kurmanın temelini oluşturan derinlemesine anlama ve uygulama kabiliyetleri. Bunlardan ilki algoritmik yetkinlik. Bu, yapay zekanın sadece ne yaptığını değil, bir karara nasıl vardığını ve neden o sonuca ulaştığını anlama becerisidir. Yani model hangi verilerle eğitilmiş, hangi parametrelerle çalışıyor ve hangi durumlarda hata yapmaya daha meyilli, işte bunları kavramak gerekiyor. Tıpkı bir iş ortağınızın güçlü ve zayıf yönlerini, uzmanlık alanlarını bilmeniz gerektiği gibi. İkincisi, karar mimarisi okuryazarlığı. Bu da şu sorulara cevap verebilme becerisidir. Hangi kararları tamamen yapay zekaya bırakabiliriz? Hangi kararlarda mutlaka bir insan denetimi ve onayı şart? Ve en önemlisi, yapay zekanın sunduğu o ham veriden, o analizden biz nasıl yeni stratejiler ve anlamlar üretebiliriz? Bu, aslında insan sezgisi ve deneyimini, makinenin o muazzam hesaplama gücüyle en verimli şekilde birleştiren iş akışlarını tasarlamaktır. Ve tabii ki bu okuryazarlıkların en kilit bileşeni, yapay zekanın vardığı sonuçları sorgusuz sualsiz kabul etmemek, yani eleştirel bir şekilde sorgulama kapasitesidir. Şu soruları sormak mutlak bir zorunluluk haline geliyor. Bu karar hangi verilere ve hangi varsayımlara dayanarak alındı? Modelin göremediği hangi bağlamsal bilgi benim uzmanlık alanımda mevcut? Ve bu sonuç benim özel durumum ve hedeflerim için gerçekten doğru mu yoksa genel bir cevap? Geliştirmemiz gereken bu yeni yetkinlikler, bizi insan ve makine arasındaki o karmaşık ve simbiyotik ilişkiyi, yani karşılıklı faydaya dayalı bu yeni birlikteliği daha derinlemesine anlamaya götürüyor. Bakın, bu ilişki aslında dört adımlı basit bir döngüde işliyor. Birincisi, yapay zeka bir çıktı, bir analiz veya bir içerik üretir. İkincisi, biz insanlar bu çıktıya kendi deneyimlerimizle, bilgilerimizle, hatta duygularımızla bilişsel bir tepki veririz. Üçüncüsü, bu tepkiden yola çıkarak yeni bir anlam, yeni bir strateji veya yeni bir karar yaratırır ve son olarak dördüncü adımda bunu eyleme dökeriz. Dolayısıyla günün sonunda ortaya çıkan karar hiçbir zaman sadece makineye ait değildir. Her zaman insan ve makine etkileşiminin bir ürünüdür.
Ve bu etkileşimde asla unutmamamız gereken bir şey var. Bu makinaların arkasında insanlar var. Onları eğiten veriler insanlar tarafından toplandı, seçildi ve etiketlendi. Bu da kaçınılmaz olarak şu anlama geliyor. Bizim kendi bilinçli veya bilinçsiz ön yargılarımız, kullandığımız kelimeler, seçtiğimiz veriler aracılığıyla yapay zekanın operasyonel mantığına sızıyor. Bu da tabii ki ürettiği çıktıların tarafsızlığını doğrudan etkileyebiliyor. İşte bu ön yargı konusu bizi doğrudan etik meselesine getiriyor. Ama durun. Burada etikten felsefi bir tartışma veya bir lüks olarak bahsetmeyeceğiz. Etikten doğrudan finansal sonuçları olan, karlılığınızı etkileyen somut bir performans metriği olarak bahsedeceğiz. Yani yapay zeka dünyasında etik kavramı soyut bir ideal değildir. Tam tersine operasyonel performansını, marka itibarını ve hatta pazar payını doğrudan etkileyen son derece somut bir faktördür. Bu alanda yapılan etik ihmaller sadece ahlaki sorunlar yaratmakla kalmaz, aynı zamanda çok ciddi iş risklerini de beraberinde getirir. Aradaki ilişki aslında son derece net ve basit. Önyargılı veya kirli verilerle beslenen bir yapay zeka kaçınılmaz olarak hatalı çıktılar üretecektir. Bu hatalı çıktılar yanlış pazar analizlerine, belirli müşteri segmentlerinin dışlanmasına ve nihayetinde kuruma duyulan güvenin sarsılmasına yol açar. Sonuç, performansta doğrudan negatif bir etki. Buna karşılık temiz ve etik olarak yönetilen veri setleriyle çalışan sistemler daha isabetli kararlar, daha yüksek operasyonel verimlilik ve dolayısıyla pozitif performans sonuçları anlamına gelir. Tüm bu dinamikleri, fırsatları ve riskleri değerlendirdikten sonra son ve en önemli soruya geliyoruz. Peki şimdi ne yapmalıyız? Bireyler olarak, kurumlar olarak bu geleceğe en doğru şekilde nasıl hazırlanmalıyız? Öncelikle finansal teşvik oldukça açık. Örneğin, PricewaterhouseCoopers tarafından yapılan bir araştırmaya göre yapay zeka yetkinliklerine sahip profesyoneller bu yetkinliklere sahip olmayanlara göre yüzde elli altıya varan oranlarda daha yüksek maaşlar alabiliyor. Bu rakam bize ne söylüyor? Pazarın bu yeni stratejik yetkinliklere ne kadar yüksek bir değer atfettiğini ve bu alanda ne kadar büyük bir yetenek açığı olduğunu somut bir şekilde kanıtlıyor. Dolayısıyla önümüzdeki eylem planı aslında üç katmanlı. Birincisi kurumlar. Çalışanlarını sadece teknik araçları kullanma konusunda değil, az önce bahsettiğimiz o yeni stratejik okuryazarlıklar konusunda da eğitmeliler. İkincisi bireyler. Bizler yapay zekanın sadece nasıl kullanılacağını değil, nasıl düşündüğünü, mantığını ve sınırlarını anlamaya odaklanmalıyız. Ve belki de en önemlisi gelecek nesiller. Onlar yapay zekayı sadece kullanacakları bir araç olarak değil, sorumlu bir şekilde geliştirmeleri ve yönlendirmeleri gereken bir ortak olarak görmeliler. Sonuç olarak önümüzde kritik bir yol ayrımı duruyor. Yapay zekayı, insan yaratıcılığını ve potansiyelini arttıran, bizi daha karmaşık, daha stratejik düşünmeye iten bir kaldıraç olarak mı kullanacağız, yoksa onun sunduğu rahatlığa kapılıp eleştirel düşünme yetimizi körelten bilişsel bir tembelliğe mi sürükleneceğiz? İşte bu sorunun cevabı her birimizin ve tüm kurumların geleceğini şekillendirecek. Bu içeriğin